Türk Mimarlar ve Mühendisler Odaları Birliği adına açıklama yapan İmam Çelik, deprem kader değildir dedi.
Arkadaşlar, deprem kader değildir.
Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Jeofizik Mühendisleri Odası Genel Merkez Yönetim Kurulu 2. Başkanı İmam Çelik, Eskişehir ilçe belediyelerince uygulanan 5 kat ve üzeri yapılarda jeofizik yöntemlerinin uygulanmasının istenmesinin yanlış olduğunu söyledi.
Eğri, büğrü, dökük binalarda değil. Ama biz şunu diyoruz. Gecekonduları yıkıp 20 katlı gecekondu yapmayın. Bir katlı gecekondu yapıp 20 katlı gecekondu yapacaksanız görünüşte güzel olan ama içinde yaşamların, huzursuzlukların, kahırların olduğu bir dikey yapılanma, psikolog, Türkiye'de bizim ülkemizde çok psikoloğa giden yoktur. Bu olursa giden çok olacaktır. İstirham ediyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımızdan istirham ediyoruz. Yerel yöneticilerimizden istirham ediyoruz. Lütfen 5 katıyla 15 katı arasında hiçbir fark yoktur. Deprem geldiğinde 5 katı yıkmaz 15 katı yıkar diye bir şey yoktur arkadaşlar. Deprem geldiğinde birinci katı da yıkar, 15'i de yıkar. Dolayısıyla Eskişehir'deki tüm belediyeler, tüm belediye başkanlıkları yarından tezi yok talimat verecek. Bundan sonra yapılacak en ufak bir mühendislik yapısına, köprüsü, yolu, demir yolu, AVM'si, inşaatı, konutu tümünde bütün meslek disiplinlerinin yanı sıra jeofizik mühendisliğinin, biliminin mutlak surette desteğini almalı. Mutlak surette uygulamalar almalı.
Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Jeofizik Mühendisleri Odası Genel Merkez Yönetim Kurulu 2. Başkanı İmam Çelik, depremde ölüm oluyorsa tedbirde noksanlık var demektir diyerek şunları kaydetti.
Yerin röntgenini çekelim. Yerin dinamik parametrelerini elde edelim, inşaat mühendisine verelim. İnşaat mühendisi inşaatı dikerken burada 5 şiddetinde, 6 şiddetinde bir deprem olduğunda bu zemin nasıl davranacağını onlara versin, ona göre bina yapsın. Burada sıvılaşma mı var? Çökme mi olacak? Jeofizik mühendisler bunu belirler. Sıvılaşmadan dolayı binalar Kocaeli'nde gördünüz. Gölcük depreminde gördünüz. Binalar 5 katlı, 6 katlı bina dümdüz olmuş, aşağı doğru inmiş, bina yıkılmamış. Bina ama zeminde sıvılaşma var.